Merhaba arkadaşlar, bugün yine oyun oynuyoruz. Arkadaşlar birazcık yorgunum, bugün az video çekeceğim. İnternetim de kesik. Sizlerle bunu oynayacağız. Sizden için geliştim yine. Gelişmemiş bir oyunu istiyorsanız sonsuz like atın. <laughs> Neyse. Arkadaşlar biraz da güldürmeye çalışacağım sizi yapabildiğim kadar, yorgun olsam bile ailemi ben üzmem. Dant. E don ton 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 çin çin çin. O madenci oyunu. Bizim bir tane çakal Ahmet var. Bramsteizel fuck. Aa, arkadaşlar ya bir saat bunlarla karşılaşacağız. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada. Tıbıdış tıbıdış. Bu oyunu bilmeyenler için gidip başka bir yerden izleyin. Sonra benim videomu izleyebilirsiniz. Tıbıt dibit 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 duri tıbır rıbır ra. Rabır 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 ta. Zıbı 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 zıbı. Ay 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 ay. İnşallah. Hayır. Abi çok fazla. Abi aşağıdaki çok güçlü. Hemen onu kesmem lazım. Kestim onu. Abi bu nasıl hız? Hızınızı kapatsaydım keşke. Tamam hadi al patronunu. Arkadaşlar, arkadaşlar, arka, arka, arkadaşlar, la la la. Arkadaşlar bu arada bu birazcık sıkıcı oyun. Hemen başka bir oyuna geçiyorum. Bakacağım başka oyunları bulabilirsem. Hadi bay. Bekle. Arkadaşlar dünya simülatörüne girdim. Ve birazcık şimdi güçlenmeye başlıyorum. Like'lar mı geliyor yoksa? Like'lar mı geliyor? Birazcık güçlendim gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada beni e, altlara yorum kısmına şunu yazın, size kalp atacağım. Aren abi. Ar, ayıp, ar bekle. Aren abi arkadaşlarıyla yazarsanız alta bakacağım, mutlu olurum. Çok çok mutlu olurum. Hatta havalara uçarım. Şöyle bir şey daha yazabilirsiniz. Aren abi hep videolarına like atıyoruz diye diye yazabilirsiniz. Bu tam tam size bağlı. Şimdi dünya yok edelim birazcık. Arkadaşlar bakın, bu özel dünyayı açmak istiyorsanız bulmanız lazım. Özel bir şey yapıyorsunuz, çok özel. Ve bunu o çok güzel bir şey, o yüzden anlatamam, sürpriz. Hayır, hayır vurma. Dünyayı yok edici ışınlar. Şimdi burası patlar mı acaba? Hmm. Ana. Bunu patlattım yala. Ne oldu? Ana. Abi hayatımda ilk kere bunu patlattım. Arkadaşlar çok güzel. Abi böyle bir dünya patlatmadım hayatımda. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl açacağım ya abi? Bir şey olmam lazım. İlk başta bekle. Dünyaya gelelim. Bir şeyler deneyelim. Düz dünya yapalım.
Günaydın gençler. Hoca geldi, hoca geldi.
Aa. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Ve başlıyoruz. Acaba dünyayı düz yapalım mı arkadaşlar? Bir şey falan alır belki. Neyse. Hadi arkadaşlar gelin dünyayı düz yapalım. <laughs> Çok güzel oldu. Ayarlarıyla oynayacağım ama. Ayarlar. Kesme arkadaşlar, kesmesini görüyorsanız. Neyse arkadaşlar. Abi. Abi bulamıyorum ayarlar. Heh, tamam. Arkadaşlar hangisine başlayacağım bilin bakalım. Tabii ki de. Ee, düz dünya nasıl yapılır? Öyle. Bunu hiç vermeyeceğim.
Tamam, bu böyle. Böyle böyle. Heh. Birazcık küçülttüm. Hı. Böyle dünya düz olabilir. Heh. Şimdi özel ışınımı alıyorum, bunu maxlayacağım. Maxla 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 maxla. Arkadaşlar maxladım, hazır mısınız? Ra nasıl arkadaşlar? Bak bir şey olmuyor. Neyse. Aa, oluyor mu? Yok, olur da buraya oluyor. Abi bu çok yavaş ama ya. <laughs> Tamam, onu yok ettik o parçayı. Bir parça uçuyordu. Abi ay mı dönüyor? Abi ay benim sinirimi bozdu. Siktir git. Abi ay ya. Heh, öldü. Kerata. Oraya zaman mı hızlı? Her zaman hızlı. Ya. Bu parçayı şimdi iki saat vuramayacağım. Ya abi şunlara bir bak falan bulun. Şu minik olmasın parçalar ya. Yok oluyor sonra. Arkadaşlar ya. Ya ben şimdi onu nasıl yok edeceğim? Abi bunu delireceğim. İki tane var. Bir de. Heh, tamam gitti. Oha onu nasıl? Neyse o kadar da değildir ya. Abi çok güzel. Arkadaşlar böyle mi yok etmemiz lazım? Farklı şeyler mi? Ben bir tane farklı şeyler denedim. Ama aslında böyle de oluyor. Düz dünya oluyor.
Arkadaşlar ben direkt bir güzel, güzel bir minik bir olacak mı? Düz dünya yapacağım, acaba ne olacak diyorum ama izin vermiyor işte oyun. Bir saat uğraştırıyor. Bunu bir de bitirdikten sonra altı da var arkadaşlar. Ya. Öyle basit sanmayın. Aa, hemen bitti burası. Artık öbürüne geç. Hemen bitirip okeyleyelim falan olmuyor. Arkasında yapmamız lazım. Öyle düz dünya mı olur be? Ha? Yarım olmuş, yarım olmamış. Arkadaşlar. Şu küçüklerden nefret etmeye başladım yine. Ya, git başımdan. Heh. Sen de git. Abi arkadaşlar kafayı yiyeceğim ya. Heh. Heh. Allah şükür. Ya arkadaşlar delireceğim. Böyle daha iyi. Aa, yok ol dünya. Ya arkadaşlar ya ben çok sıkıcı. Ben en iyisi bunu yapıp hemen geliyorum. Ay bay bay. Arkadaşlar pes ediyorum, çok sinirlendim. Pes ediyorum, yapmayacağım. Sinir oldum arkadaşlar. İki saat de bitmiyor. Buna tam tamına iki yüz iki bin like atın yaparım yani şu an. Çok sinirlendim.
Oğlum dünya nerede? Abi dünya kaybolmuş ben sinirlenene kadar. Derken ana kamera. Abi ben bu dünyaya ne zaman geldim? Arkadaşlar ben gidiyorum. Kendini mi yeniliyor? Neyse dur. O bu kendini yeniliyor. Ah. Arkadaşlar bu öldü gitti. Kendini yenileyemez artık. Puf. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Hadi bay. Ben kaçar.